Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Casino La Casa YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Pachinko with the two X multiplier, ladies and gentlemen.
Arkadaşlar, dostlar, kardeşler.
And the win we have is on the number five.
Ee, bu ablamızın adı Anna Maria olması lazım. Şöyle bir bakayım. Anna Maria, aynen bir hay yazıyoruz Anna Maria'ya.
Look at that. Just leave it with me.
Bana bu bonusları veren veren kurpiyerlerden biri.
ten, two, Pachinko, Cash Hunt, and five.
Şöyle bir beşe ona da bir bahis alıyorum.
So far, so good. Good luck.
Bir crazy yakışır böyle.
I think time is over.
beş arkasına beşleri onları e, çok seviyor bu oyun. O yüzden beşleri onları boş geçmedim.
Two with a two X multiplier, ladies and gentlemen. And we're gonna have the win for you.
Yapma bari pachinko'ya git be. Bari pachinko'ya git be.
Segment with the number one.
Bir el daha bu şekilde bir bahis alıyorum.
In total two hundred and six winners, and M and also Evolution Gaming, you both split the first place, each with a forty X. Um, betting time.
Şu an varımı yoğun bastım. Gelmezse eğer çıkarım. Rulete geçerim. Rulette kasamızı katlayıp tekrar bu oyuna geliriz. Lan ikiye yirmi x verdi be.
Wow, oh my, please be two now. Please be two. Do you see the top, guys? That is, ladies and gentlemen, exactly a twenty X.
Coin güzel.
But hey, we're gonna get the bonus game.
Güzel. Belliydi. Belliydi. Belliydi.
So, I mean, that's even nicer. Congratulations, everyone who placed the bet on the coin flip. Here we are again, gathering around this this station.
Şimdi güzel bir X bekliyorum senden. Güzel bir X bekliyorum.
So coin as well, here it is, and beautifully ready. Let's divide the coin.
Bir elli x misin be?
Having a twelve on the blue and a five on the red side.
on iki de olur. on ikiye de kabulüm şu an.
Wish you good luck. All right, we got the highest one.
Güzel. Nice.
Ba, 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 ba. So enjoy, guys. That is your twelve x multiplier there. Well done to you all. six hundred and seventy-seven winners. It's time to get back to the wheel. So in, um, yeah, in around the ten games, we already have a three bonuses. Okay, I could even say five games.
Şöyle bir ona bir bahis alıyorum.
That changed a lot, but doesn't really.
Bir on x'li mix'li bir on ver be.
And uh, there we go. Good luck.
Bir x'li bir on ver be.
And with the two X multiplier.
Kabulüm. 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 Evet, on gibi de gidiyor ya.
And the next one, ladies and gentlemen, is gonna happen.
on gibi de gidiyor. Bu kadar. Bu kadar. Nokta atışı ya.
Oh my, really, we got a top slot win.
Nokta atışı ya.
It is a ten with the two X multiplier.
Nokta atışı ya. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar abi.
Well done, four hundred and ninety-one winner in total.
Casino La Casa. Casino La Casa. İlk sıradayız. İlk sıradayız. Bu kadar.
Betting time once again for you guys, so good luck.
Bu kadar abi. Bu kadar. Bu kadar.
Final second here.
Bir beş ver o zaman. Şimdi bir beş istiyorum senden. Bu kadar. Bir de crazy üstüne be. Bir de crazy be. Bu kadar. Casino la casa nokta atışları yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Crazy time. X vermedin. X vermesen de crazy ver bana.
Oh, hello there, Pizza. Why you didn't reply to me ever?
Lan beşte kal. Bari beşte kal be. Bari beşte kal be.
Um, sorry, it was too frustrating chat, so I just simply didn't check it. So that's why I'm sorry. 'Cause, you know, the chat is a privilege.
Bu kadar nokta atışı. Bu kasada yüz K olacak.
I actually don't have to reply on the chat.
Bu kasa yüz K olacak.
It's a privilege. That means, um, I know, I know you know what that means. Good luck, guys. But, uh, hey there, I'm sorry, yeah, I didn't reply before. How are you doing? Nice to see you here. It was a two X multi on the ten there, Sam Sam.
Evet beşsin, beşsin, beşsin.
No, you didn't got me right.
Geçme be. Geçme. Kal şu beşte kal lan.
You didn't got me right.
beşte kal lan.
Uh, please, I didn't mean it like that.
beşte kal lan.
Not the privilege to talk with me, the privilege to have the chat.
Ya elli binin altına düşmeyeceğim.
It was just so frustrating chat, and it was so, so mean chat that I just never watched it.
Beyler elli binin altına düşmeyeceğim. Güzel elli bin lira şu an güzel bir kazanç elde ettik. Bu videoyu burada sonlandıracağım.
I didn't, uh, look on it.
Ee, sağ olun, var olun arkadaşlar.
That, that was the thing I wanted.